Evet, sanırım şimdi ses var değil mi? Murat hoş geldin Murat. Evet, herkese merhabalar, iyi akşamlar. Antrenman bitti abi, şimdi eve doğru geçiyorum. Bugün benim için gerçekten çok yorucu bir gündü. Çünkü sabah çok erken kalktım. Sabah erken kalktım ve henüz eve gitmedim. Saat dokuzu geçti ama ben hala sokaklardayım. Sokaklardayım, sokaklardayım. Üstüm başım darman duman, sokaklardayım. Kaçsam kaçılmaz. Neyse. <laughs> Biraz Erol Budan, Erol Budan şeyi yaptık, taklidi yaptık, devam ediyoruz abi. Ama gerçekten şunu söyleyeyim abi, bayağı böyle bir yorgunluk var. Gerçekten. Ne yapıyorsun Murat? Ses yok, selam demiş.
<clears throat> Anlat bakalım Murat. Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Almanya'ya selam olsun. Çoktandır görünmüyordun ya. Murat benim kadar çalışmazsın ya. Ha? Klasik evlilik hayatı demiş. Wow. Sen evlendin de bir de evlilik hayatından dem vuruyorsun ha. Vay be. E bir de onu sorayım bakayım Murat. Nasıl gidiyor evlilik hayatı? Evlilik hayatı nasıl gidiyor kardeşim? Alışabildin mi evliliğe? Alışabildin mi evliliğe? Zor. Nesi zor abi mesela? Evliliğin nesi zor mesela? Nesi zor abi mesela? Hani akşam eve gittiğinde çoraplarını çıkarıp bir köşeye at- atamıyorsun, o mu? İstediğin saatte eve gelip gidemiyorsun, o mu? Ne mesela evliliğin zor tarafı ne abi? Anlatsana. Nasıl bir şey abi? Ha, susmuyor yenge. Anladım. O maalesef. Bütün evliliklerde var abi. Yani yani ne yazık ki. Özellikle klasik Orta Doğu. Halbuki yani <laughs> artık yani onu aşmamız lazım. Yani bizim de medeni toplumlar gibi. Bilmiyorum gerçi yenge yabancı herhalde değil mi? Yenge de yabancı mı Murat? Yenge yabancı mı yoksa Türk mü? Ha. Türk. Eyvah, sen ayvayı yedin abi. Abi kayınço, baldız, görümce, kaynana, kaynata. Ondan sonra ne bileyim böyle terimler var ya hani böyle. <laughs> Gerçekten insanın böyle duyunca böyle çıldırası gelen terimler gerçekten. Ben en azından nefret ediyorum yani. Yeni gelenler hoş geldiniz. Murat sen yayını beğendin mi kanka? Bari bir kişi yayını beğensin Murat. Böyle işte abi, bugün antrenmanı bitirdik. Şimdi eve doğru geçiyorum.
Bitmiyor ya gerçekten. Öyle bir öyle bir gün ki bitmiyor abi. Halen daha bitmedi bak, daha eve yirmi dakikalık yirmi beş dakikalık yolum var. Vallahi eve daha yirmi beş dakikalık, eyvallah kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben Rıfat Tokgöz, Yorumsiz kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Almanya'ya, Azerbaycan'a, sesimin ulaştığı her yere buradan selamlar gönderiyorum. Almanya'dan Murat kardeşimiz şu an yayında. Bize destek oluyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz de yapalım abi işte. Antrenmanı bitirdim. Şimdi eve doğru geçiyorum. Eve gideceğim. Güzel bir yemek yapacağım kendime. Güzel bir yemek yapacağım kendime abi. <coughs> Kendime güzel bir yemek yapacağım. Yiyeceğim. Ondan sonra vurup kafayı yatacağım. Muhtemelen benim yatmam saat on ikiyi bulacak. Zaten saat on yani. Benim eve gitmem zaten saat onu bulacak. Ya benim eve gitmem zaten saat onu bulacak yani. Benim bacanak Singapurlu. Aa, gerçekten mi? Bacanak Singapurlu. Singapur. Belki seni de götürürler Murat. Singapur'a gidersin. Gerçi senin Alman pasaportun var değil mi? Sen istediğin yere gidersin. Aa bak kestane ucuzlamış abi. dört yüz elli lira olmuş bak. İstanbul'da beş yüz liraya yiyorsunuz. Bak gelin burada dört yüz elli liraya dört yüz elli liraya kestane yiyin abi. Adam öyle bir geliyor ki şunun gelişe bak ya. Neyse. Evet, yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Arzu merhabalar, hoş geldin. İyi akşamlar. Evet. Eve doğru geçiyorum abi. Bursa'ya da selamlar olsun. Bursa'ya da selamlar gönderelim. Güzel yurdumuzun güzel şehri Bursa'ya selamlar olsun. Buradan selamlar gönderelim Bursa'ya. Yaz dostum lay ray ram, güzel sevmeyene güzel denir mi? Darararam. Yaz dostum darararam, altı üstü beş metrelik bezi için darararam. Bursa İskender. Arzu Hanım, ben Bursa'ya geleceğim. Bursa'ya geldiğimde bana İskender ısmarlar mısınız Arzu Hanım? Dur bakalım Arzu Hanım ne kadar bonkör abi. Arzu Hanım beni Bursa'ya gittiğimde gezdirecek. Beni Ulu Cami'ye götürecek. Bana İskender ısmarlayacak. Değil mi Arzu Hanım? Beni Uludağ'a götürecek. Arzu Hanım beni gezdirecek Bursa'ya gittiğimde.
Ama artık nerede yiyorum dikkat edeyim demiş. Vallahi dikkatli ol Murat. Geçen gün biliyorsun e, Almanya'dan buraya tatile gelen bir aile vardı. Ne yazık ki üç kişi hayatını kaybetti. Baba da zaten yoğun bakımda. İnşallah o kurtulur. Yazık ya. Hani bir ülkenin nasıl bir ülke olduğunu öğrenmek istiyorsan o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakacaksın abi. Onu da haberlerde görüyoruz zaten nasıl öldüğünü insanların. Dolayısıyla bir fikir sahibi olabiliyorsunuz yani. Evet, devam ediyoruz. Şimdi baba da ölmüş maalesef. Aa, Allah rahmet eylesin. Arzu Hanım, konuyu değiştirmeyin lütfen Arzu Hanım. Lütfen konuyu değiştirmeyin. Ben Bursa'ya geleceğim. Siz bana İskender ısmarlayacaksınız. Uludağ'a gezdireceksiniz. E ondan sonra o meşhur Bursa'nın bir tane camisi var. Neydi o caminin adı? Ulu Cami miydi? Bursa Ulu Cami, evet. Beni Ulu Cami'ye götüreceksin. Sonra o beton ormanı var. Toki, Tokiler var ya, beton ormanı Tokiler. <laughs> Or- Orayı gören bir tane kafede çay içeceğiz. Tamam. Tamam Arzu Hanım, yakında geliyorum. Yakında geliyorum Bursa'ya. Bak ben gelirim terminale. Tamam mı Arzu? Bak Bursa terminale gelirim. Orada beni karşılamazsın. O zaman var ya, yürüyerek gelirim. Senin saçını başını yolarım bak Arzu. İbrahim Altın, başardık işte bu be. Artık yoğurt patronuyuz arkadaşlar. Şampiyon Fenerbahçe demiş. Ne yoğurt patronu mu? İbrahim ne diyorsun İbrahim? Double porsiyon yapar Arzu demiş. <laughs> Aynen aynen. Arzu'nun gönlü zengin ya. Arzu bize bakar. Bir de Arzu hem gönlü zengin hem cebi zengin abi. Arzu'nun hem gönlü zengin hem de cebi zengin. Dolayısıyla Arzu bize bakar abi. Vay be İbrahim. Demek başardın en sonunda. <laughs> Yoğurt patronuyuz ne lan? <laughs> Yoğurt patronuyuz diyor ya. Kan çıldıracağım amına koyayım. Gaz patronuyuz desene oğlum. Açın kombileri, açın. Artık gaz patronu şey. Artık doğal gazımız var. Açın kombileri, açın. Açın doğal gazı, açın. Artık gaz patronuyuz. Bana kıyamazsın yayıncım demiş. Vallahi öyle bir kıyarım ki. Öyle bir kıyarım ki. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Böyle garip bir müziği var ya orada. Seviyorum ya. Barış Manço'yu sevmeyen adam gerçekten, ya ben müzik dinliyorum demesin abi ya. Barış Manço'yu sevmeyen adam da ne bileyim yani. Gerçekten.
Döndüm deliye, bu kadar haksızlık olur mu diye. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bu kadar haksızlık olur mu diye. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bazen ben de böyle arabesk şarkılar dinliyorum. Daha doğrusu maruz kalıyorum yani. <laughs> Çok sevdiğimden değil yani. Bana kıyamazsın demiş, bana elin kalkmaz demiş. Vallahi orası hiç belli olmaz Arzu Hanım, gerçekten. Orası hiç belli olmaz. Evet, şimdi ne yapıyoruz abi? Kendime muz ısmarlıyorum, evet. Kendime muz ısmarlayacağım. <laughs> Zira bunu hak ettim abi. Sabah beş buçukta kalktım, daha hala eve gitmedim ya. Sabah beş buçukta kalktım, daha eve gitmedim ya. Evet, yemek isteyen varsa ıs- ısmarlayabilirim abi. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenebilir miyiz? Ekranlara çift tıklayalım değerli dostlar. Ben Rıfat Tokgöz, Yorumsiz kanalındasınız. Hoş geldiniz. Hmm. Kilosu bir euro. Hmm. Aslında çok da değil. Yani bir euro bence çok yüksek bir fiyat değil. Bizim burada da böyle. Gerçekten. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim yedik, bizim yediklerimiz muz falan değil abi bak. Bizi kandırıyorlar bak, ciddi söylüyorum. Vallahi bak bizim yediklerimiz muz, muz falan değil abi. Kuantum hoş geldin. Çok demedim ki ucuz bence. Hmm. bir euro. Bence de ucuz abi. iki bin euro para alıyorsun. bir, bir, bir euro muzun kilosuna vermişsin, çok mu? Bence bedava Murat. Yani senin, senin kazancına göre bedava abi. Bir de bizim kazancımıza bak. Derdime çare tapmıram ben yetim. Baş götürüm gedim haremen yetim.
Murat zengin. Kesinlikle abi. Murat çok zengin. Murat aşırı zengin abi. Murat aşırı zengin bir adam abi. Gerçekten Murat çok zengin bir adam. Ee, zira kendisi Almanya'da yaşıyor. Instagram'a adanmayın demiş. Tabi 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 tabi. Sen git beş yıldızlı otellerde tatil yap, ondan sonra Instagram'a aldanmayın. Instagram'a aldanmayın. Allah Allah. Aha, L E D buldum. L E D buldum. Vallahi L E D buldum. Ay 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 ay. Derdime çare tapmıram ben yetim. Baş görüm gedim haremen yetim. Oo süper. Oğlum bu komple L E D mi la? Evet bakalım. Ha yok. Tamam. Tamam, bu bizim işimizi görür ya. Hmm. L E D buldum abi, L E D. Bunlar çok pahalı şeyler. Vay anasını. Bu şeymiş ya. O kadar pahalı bir şey değil ha. Vallahi değil. Parayı koyacak yer bulamıyor. Aynen aynen. Yediklerimi görsen ödediğim parayı çıkarmak için on kişilik yedim demiş. Ya Murat, bu kadar da cimri olma Allah aşkına ya. Bu kadar da cimri olma abi. Ne yapacaksın bu kadar parayı ya Allah aşkına ya. Adam yiyor, içiyor, geziyor, tozuyor. Vallahi da billahi parasının kıymetini bilmiyor ya. Murat. Kanka git ye, iç, gez, toz abi. Hayatın tadını çıkar abi. Vallahi bak. Sen bize bakma. Biz ölmüşüz amına koyayım. Vallahi da billahi biz boşa yaşıyoruz. Allah belamı versin ki biz boşa yaşıyoruz bak. Sadece karnımızı doyurmak için amına koyayım. İlk insanlara döndük la. Vallahi ilk insanlara döndük ya. Sadece karnımızı doyurmak. Sadece karnımızı doyurmak ve <laughs> kiramızı ödemek. <laughs> Hayatta kalmak amına koyayım. Başka bir amacımız yok. Bana zengin deme diyor. Ne diyeyim? Fakir mi diyeyim? Fakir mi diyeyim Murat? Yalan mı söyleyeyim yani? Sen zengin değil misin abi? Zengin değil misin yani? Fakir misin yani? Bana yaşadı demeyin, bana yaşadı demeyin, bana yaşadı demeyin of. Bir mutlu gün göremedim. Tarararam.
Bunu da şey söylüyordu. O bir tane <laughs> Ayyaş Müptezel var ya, o söylüyordu bu şarkıyı. Ben yaşarken kaybettim, bana yaşadı demeyin, bana yaşadı demeyin. Amına koyayım, muz gelmiş de ekrana yapışmıştı. Oha amına koyayım. Oha la, buraya nasıl geldi baba? Muz gelmiş tam ekrana yapışmış amına koyayım. Vallahi. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. on dakika sonra evdeyim abi. on dakika sonra evdeyim. Eve gideceğim, ben daha yemek yapacağım. Pöf. Benim işim çok. Vallahi çok. Benim işim çok abi. Ben daha eve gideceğim, yemek yapacağım. Ölme eşeğim ölme. Ben ne zaman yemek yiyeceğim? Saat zaten on. O yemeğin pişmesi saat on bir. E ben ne ara yemek yiyeceğim de ne ara yatacağım anasını satayım. Allah. Vallahi. Arzu ne yapacağım biliyor musun? Nohut. Nohutun içine pırasa doğrayacağım. Nohutun içine pırasa doğrayacağım abi. Biraz tuz atacağım. Al sana yemek abi. Nohut, pırasa. Bir tane de soğan. Nohut, pırasa, bir de soğan. Nohutu kaynatacağım. Ondan sonra üzerine pırasayı doğrayacağım abi. Sonra onu tekrar kaynatacağım. Al sana yemek işte. Bak evlenince öyle bir sorun yok. Evde yemek oluyor. He. O da doğru. Baksana adam hurda da olsa bir arabaya biniyor anasını satayım. Ben, ben yarım saattir yol yürüyorum. Adam kendinden otuz yaş büyük arabaya biniyor anasını satayım. Ama altında var. Arabası var mı? Var. Ayağını yerden kesiyor mu? Kesiyor. Kendinden otuz yaş büyük arabaya biniyor ama biniyor arabaya. Bak. Güzelmiş. Ben vermiyor yayıncı Murat demiş. Allah Allah. Arzu Hanım o kadar düşünüyorsunuz bari. O kadar düşünüyorsunuz, insan bir yemek yapar da getirir. Değil mi? İnsan bir yemek yapar da getirir yani. Davet eder. Buyurun Rıfat Bey. Bu akşam akşam yemeğini de akşam yemeğini ben yapayım der. Ne bileyim. Yok. Sana hep tavsiye ettim. Bir elektrik scooter almadın demiş. Kanka scooter bu, bu rampalara çıkamaz amına. Scooter bu rampalarda pes eder abi. Şarjı biter. Vallahi bak hatta Allah. Scooter eşyalla bella. Vallahi ha. Amına koyayım mahalleye geldiğim nasıl belli ya. Leş gibi. Leş gibi kokuyor amına koyayım. Her taraf pislik. Bir yandan odun kokusu, şey kömür kokusu. Hava kirliliği. Şuraya baksana amına koyayım. Sanki pus çökmüş.
Ha biraz yavaş yürü. Tabii tabii. Ben diyorum bir an önce eve gideyim, üstümdeki yüklerden kurtulayım. Üstü başımı çıkarayım, bir an önce yemek yiyeyim, yatayım, dinleneyim. Arzu da diyor yavaş yürü. Aman güzel yavaş yürü. İttül hattülle beşelle valla şubul. Değil mi? Allah. İttül hattül değilmiş lan, çocuğu İttül hattülün yavruları sandım. Ama değilmiş. Allah Allah. İlginç. Normalde sokaklarda üç kişiden ikisi İttül hattül oluyor bizim de. Bunlar değil, şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Ha tabii tabii eve geldim zaten, daha ne taşıyacaksın? Eve geldim zaten Arzu Hanım. Neyini taşıyacaksınız? Eve geldim zaten. Geldim zaten, bir şey kalmadı ki. Orada saat ona geliyor ama sokaklar dolu. Yok ya, neresi dolu ya? İttül Kattüller'den başka kimse yok sokaklarda. İttül Kattüller ve onların yavruları var. Başka kimse yok. İyi akşamlar abi. Ay, yoruldum patron ya. Vallahi da billahi yoruldum ya. Evet. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz abi?
Boks eldiveni benim demiş. Oldu canım. Başka bir isteğin var mı? bin altı yüz lira para verdim ben onlara. Senin haberin var mı? Hadi ben kapatıyorum yayını. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biraz yatıp dinleneyim değerli dostlar. Çok yorgunum. Yemek falan yapacağım. Biraz uğraşacağım yani. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Almanya'ya selamlar olsun. Murat sen de iyi bak demiş. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar. Vallahi sonunda eve geldik ya Arzu Hanım. Doğru söylüyorsun.